Evet, anketimizden Buse D demiş. Başka cevap yok mu? Aslı Nur, dediğim gibi D M'den yaz bana, orada iletişim halinde olalım. Görüşürüz yani. Online ders yapıyoruz. Online eğitim. Birebir. Daha gruba geçemedik. Daha birebirdeyiz. Evet. B, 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 D, D, D. Aa, bütün şıklar geldi. Aslında var ya şu an var ya öyle bir modumda olsam, gündüz olsak bayağı bir anlatırdım bu soruyu ama gece geç saat olduğu için anlatmıyorum. Güzel bir soru yani. Yıldızlı bir soru. Evet. Uzun hüzmeli far açıkken numaralanmış durumlardan hangileri olursa kısa hüzmeli far kullanmanız gerekiyor diye sorduk. Ee, A, B, C, D bütün şıklar işaretlendi arkadaşlar. Şu anda istatistik olarak doğru cevap çıkmadı şu anda. Yeteri kadar aydınlatılmış yollara girdiğimizde eğer uzun hüzmeli farınız varsa bunu kısaya çevirmeniz gerekiyor mu? Değil mi? Ona bakacağız. Yayalarla aynı yönde ilerliyorsak, yani biz gidiyoruz yanımızda da yaya var. Burada yakmanı, uzun kısa yapmanıza bir gerek yok. Çünkü aynı yönde gidiyoruz. Karşıdan gelseler sıkıntı olabilir. Demiryolu geçitlerine geldiğimizde uzunları kısaya çevirmemiz işe yarar mı? Yaramaz mı? Geceleyin önümüzdeki aracı geçeceğimiz zaman, bak burada geçeceğimiz zaman uzun yanıyorsa kısa almamız lazım. Gözleri kamaştırabiliriz. Evet, bakalım şıklarda yüzde otuz, sadece yüzde otuz da Denizli demişsiniz arkadaşlar. yüzde yirmi üç Adana, yüzde yirmi üç Bursa, yüzde yirmi üç Ceyhan, yüzde otuz Denizli. <clears throat> Güzel bir soru. Ee, sol üstte anketimiz var. Ankete göre cevap veriyoruz tabii her zamanki olduğu gibi. Diksiyonumu da düzelteyim de yani video olarak TikTok'a atacağım için ciddi olalım biraz. <laughs> Normalde tabii böyle ders anlatmıyoruz. Evet. Çok şükür ben geçtim diyor. Sunum aşkı sınavı geçmiş. Tebrik ederim. Fırat Çebi bizi e, takip ediyor. Evet. Son cevapları alalım arkadaşlar. yüzde kırk da Denizli demişsiniz. Bakalım Denizli mi? Aa, arkadaşlar. Cevabımız Denizli değil. Anketimize göre Denizli dediniz ama B şıkkı diyenleri tebrik ediyorum. Çünkü yeteri kadar aydınlatılmış yollara girdiğimizde uzun hüzmeli farı yakmanıza gerek yok.
Sollama, ay e, pardon yani aydınlatılmış yollara girdiğinizde kısa farlara geçmeniz gerekiyor. Geceleyin önümüzdeki aracı geçeceğimiz zaman da uzunları kısaya çevirmemiz gerekiyor ama burada e, ne diyor? Yayalara, yayalarla aynı yönde ilerliyorsan ışıklarla oynamana gerek yok. Ya da demiryolu geçidine geldiğin zaman yine ışıklarla oynamana gerek yok. Yani makinistin gözünü alacağım diye korkmanıza gerek yok. <laughs> Yani adam zaten dümdüz yolda gidiyor. Yani bunun gibi konulara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yayınımızı e, takip etmek isteyenler takip edebilirler. Sorularımızı çözmeye devam ediyoruz.